Buyurun.
Sayım memuruyum bayan.
Ne sayıyorsunuz?
İsterseniz birden elliye kadar çok güzel sayıyoruz. Taksitli sayışlarımız da var. Peşin beşe kadar sayıyoruz. Geri kalan kırk beşi on aya bölüyoruz.
İstemez.
Hop hop hayda. Ulan sayım memuruyuz diyorum. Sizi sayacağız. Bugün nüfus sayım günü.
E ne bileyim ben, doğru dürüst söylesenize.
Tövbe ya Rabbi. Allah'tan karım değilsin.
Ah Allah'tan.
Ee, kocan yok mu?
Koca, koca. Ha, şu aklına estiğinde eve uğrayan, ne yeriz ne içeriz düşünmeyen kıllı yaratığı mı diyorsun?
Evet, o kıl yok muydu?
Bilmem. Necla!
Ne var anne?
Baban evde yok mu kızım?
Anneciğim kör müsün? Televizyonun karşısında kimse olmadığına, yerde de boş bira şişeleri olmadığına göre demek ki yok.
Ee, bira dedin, canım acayip bira çekti ha.
Gece gündüz bira içerdi babam. Koltukta buz gibi uzun zamandır uğramamış.
Ne biçim ailesiniz siz ya? Evin erkeğinin eve uğrayıp uğramadığından haberiniz bile yok.
Ne bu gürültü ya?
Ha.
Bu kim anne?
Sayın memuru, sayın memuru. Hatta bir an önce sayın memuru. Evet, artık başlıyor sayın memuru. Şimdi bana söyleyin bakalım, bu evin erkeği burada oturmuyor mu?
Oturuyor.
Hiç gelmiyor mu, görmüyor musunuz?
Gelir. Görmek dersen iki kere görmüşlüğüm var. İşte o zaman da aha bunların ikisi oldu.
Bize pek yüz vermez.
Adı ne o dallamanın?
Hop hop babama dallama deme. Diyeceğim ama niye diyeyim ki?
Basri.
Vay! <laughs> Bir de adaş çıktık dallamayla. <laughs> Soyadı ne?
Çır çır.
Oo, bir de soyattan çıktık. Hı? Basri Çırçır mı?
Evet.
Senin adın ne?
Müzeyyen.
Lan yoksa? Bir dakika ya, bir dakika ya. Bir dakika ya.
Ne oluyor bu herife ya?
Aa, ana. Ulan kadının adı. Ulan burası benim evim ya.
Basri sen misin?
Ana.
Aa, vallahi da o.
Evet benim. Ulan kırk yılın başı bir iş buldum. Yokluğumdan istifade eve erkek mi alıyor?
Saçmalama. O senin oğlun Mithat.
Mithat mı?
Evet.
Lan Mithat ilkokulu ne zaman bitirdi ya?
Bitirmedi ki salak, ilkokul üçten terk.
Terk merk, sekiz yıl okuduk ya.
Senin evle çocuklarla ilgilendiğin mi var?
Peki bu kız kim, gelin mi?
O da senin kızın Necla.
Necla, benim kızım.
Evet.
Biz Necla'yı ne zaman yaptık lan?
Sana hamileyim dediğim zaman aşerme de ne bok yersen ye demiştin bana.
Hadi ya.
Şimdi bu şey babam mı? Oh evet oymuş.
Ulan elin herifi babana dallama diyor, sen sesini çıkartmıyorsun.
Onu sen dedin ya.
Ee, babalar doğruyu söyler oğlum.
Pes vallahi pes. Yuh yuh. Lan insan babasını tanımaz mı? Hadi bunlar tanımıyor diyelim. Peki ya sen Ke Keriman, e, Neriman... Neydi senin adın ya?
Müzeyyen.
İnsan kocasını tanımaz mı Müzeyyen?
İnsan kocasını tanımaz mı? Vallahi çok iyi tanıyorum. Evde yüzüme bakmayan, evi otel gibi kullanan, işi gücü olmayan birisidir kendisi.
İşim var. İşim var. Bir günlük de olsa Neriman... E, tamam Müzeyyen.
Müzeyyen.
Bir günlük de olsa sayın memuruyum, işim var.
Baba!
Ne var?
Hiç öylesine söyledim. Nasıl bir şey diye merak ettim. Baba! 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 <laughs> Acayip şey ya.
Bana da tuhaf geldi ya. Biz niye böyle olduk? Belki inanmazsınız ama üzüldüm ya.
Aslında her şey geçim zorluğu çekmemizle başladı.
Evet, yani bizim için en önemli şey yaşamaya çalışmak oldu. Yoksa ben dallama olarak dünyaya gelmedim.
En başta her şey iyiydi zaten.
Hı. Ama ben bundan sonra çalışacağım ve ailemi kurtaracağım. Yemin ediyorum.
Ya tamam bir babamız oldu kabul. E, ama bu merasim bittiyse Fener'in maçı başlayacak. Ben onu seyredeceğim.
Fener'in maçı mı var?
Ha Cimbom'la.
Hadi ya. Bira var mı?
E, üç tane olacak.
Kap gel evlat.
Tamam.
Oyduk Galatasaray'ı.
E işin ne olacak? Sayın memurusun.
Aç kız televizyonu. Bunu sayma. Sen Fener'in gollerini say.
Buzluğa koydum biraları birazdan alırım.
Allah sen hangi takım tutuyorsun?
Fener!
Aslanım be, kan çekiyor tabii.
Çeken bir tek şey var. O da biziz galiba. Hep biz çekiyoruz, biz.
Vefasız birini sevdim, gönlümü ben ona.